Arkadaşlar selam. Bugün Hello Neighbor ikinci bölümü yapıyoruz arkadaşlar. Birkaç tane video izledim. Yani nasıl yapabileceğimizle ilgili e, videolar vardı. Ben de birazcık baktım. Yani ne yapmam gerektiğini biliyorum. Şimdi e, birinci bölümde pek iyi şeyler olmamıştı zaten. İzlediyseniz bilirsiniz. Şimdi ilk önce şuradan biz içeri gireceğiz abi. O zaman onu yapmak için de, yani camı kırmak için de kutu lazım. Yani abi bir dakika ses vereyim. Ben nerede gördün yani? Neredesin? Nerede? Nerede? Ha, tamam. Yani nerede görmüş olabilir diyeceğim. Neyse. Şuradaki kutuları hemen alalım. Bir şey oldu ama. Neyse. Aldım. Bunu da aldım. Buradan ne yapmamız gerektiği ilgili bir şeyler vardı. Onları atladım. Tamam. Şu anda yeterli kutuya sahibiz arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkacağız. Camı kıracağız. Oradan da eve girip bir şey alacağız arkadaşlar. Giriyorum şimdi. Yani yapmanın tek yolu bu. Bu eve girmenin. Daha doğrusu üst katına girmenin. Çünkü şimdi göstereceğim zaten neden olduğunu. Buraya çıkmak çok zor. Yani şuraya geçmek. Hadi hadi. Ah. Anam tekne geçtim. Oraya da girelim. Bu arada ben bunu video dışında denerken aşırı tuhaf bug'lar oldu. Hatta sen gel gel. Hatta ben buradan kutuyu atınca kutu camın arkasına geçti. Cam kırılmadı. Öyle tuhaf bug oldu. Sen yakalarsın beni zaten. Camı kırıyorum. Şimdi bir dakika. Düşmeyelim, dikkat edelim. Abi yakalayamayacaksın, uğraşma ya. Seninle uğraşmam bile. Lan süt mü atıyorsun? Neyse kırdık, dal içeri. Hayır hayır düşme sakın. Düşüyordum az daha. Şu an çok tuhaf şeyler oluyor. Ne olduğunu anlayamıyorum. İçerideyiz. Şimdi buraya girdiğinizde bir şey görünmeyecek ama gördüğünüz gibi yani hiçbir şey yok. Hatta burada ince de gördüğünüz gibi burada bir şey var. Burası elektronik gizli bir kapı arkadaşlar. Ama burayı hiç açmayacağım, uğraşmayacağım da. Burası yakaladı mı beni? Neyse. Şimdi bakın geliyorsunuz, aldık. Gördüğünüz gibi gizli geçit. Buradan geçmek de bayağı kanser bir şey. Tekte geçersem, aa tekte geçtim. Şimdi burası kilitli. Bizim buraya girmemiz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kilitli. Bizim buraya girmemiz lazım şimdi. Çünkü oradan e, kilitli kapının anahtarını alacağız. Birinci bölümde izlediğimiz sinematikte kilitlenen kapı. Şimdi niye burada Rusça'da bilmiyorum. Geç. Atla buradan. Tamam. Şimdi arabanın yanına gideceğim. Bu arada şu an yakınlarda bir yerde. Ekran titremesi geldi.
Görmeden atlayabilir miyiz? Yok değil mi? Tamam, yok. Şimdi bakın, yapacağımız iş basit. Ben az önce onu attım mı? Nerede? Abi şaka mı ya, lütfen. Abi anahtar nerede? Bak şöyle yukarıdan bakalım. Abi anahtar yok, çıldıracağım şimdi ya. Şaka mı bu ya? Ben bir anahtarı arayayım arkadaşlar. Arkadaşlar bulamadım. İnanmayacaksınız ama yeniden başlattım bölümü. Artık çıldırmama az kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Hızlı gidelim. Şu değil. E, bize bundan üç dört tane yeterli olacaktır. Aldım, yeterli. Şimdi nerede o? Görünürde yok. Nereden gördün? Tamam. Tamam, eve doğru girsin. Biz şöyle çaktırmadan. Tamam, sen orada usul usul dur öyle. Hızlı çık, hızlı çık. Hayır hayır hayır. Tamam, iyi kurtardım. Biz de orada evi kurcalayalım. Niye açamadım? Heh. Şurası açılıyor mu? Burası nereymiş ya? Aa bakın, bu kutu kutu ihtiyacımız olursa buradan da alabiliriz. Tamam, iyi oldu. Devam. Şimdi nerede görünürde yok. Sanırım. Camı da yeter ama. Şansımı zorlayacağım. Hadi. Hehe. Bu arada bunu, böyle bir şey normalde yapamam. Nasıl oldu bilmiyorum. Girdim. Tamam, kurtulduk ondan. Buraya gelemiyor çünkü. Kendi evimde içeri giremiyor. Yani nasıl mantık onu bilmiyorum. Ama girememesi benim işime geldi. Hayır, sakın düşme. Hızlı ol. Sen git. Te ah, bir dakika, al şunu. Of, bu mekanikleri çok tuhaf. Şunu şöyle şuraya bir atalım biz. Şurada bir dursun o.
Tekte. Hop. Tekte mi? Yok değil. İkinci atlayamadım. O radyo sesi de ne acaba? Neyse. Biz şu anahtarı çıkalım şuradan. Bir dakika, dondu bir an, alamadım. Al kaç. Şimdi. Şunu açsak mı diyeceğim de açamayız. Envanter dolu. Uf, şurayı biraz daha şey, adam akıllı yapsalar keşke ya. Çok uğraştırıyor. Bu arada bunun geçtik diyelim de bölüm ikiye falan da baktım. Bölüm ikide işler bayağı tuhaflaşıyor. Adam binayı bina dışını çıkarıyor. Yani bildiğiniz apartman gibi bir şey oluyor. O yüzden işimiz bayağı zor olacak. Ya da yapabileceğiz mi onu da bilmiyorum. Bu arada beğenilirse daha üçüncü bölümde çekerim artık. Hop. Abi gerçekten bu kadar vakit, yani buna mı uğraşacağım ben? Uf, Allah Allah. Al şunu. Aç. Oh be. Tamam, ihtiyacımız olan her şey var şu anda. Uç şuradan. Tamam, kimse yok herhalde. Açıldım. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, açtım. Bu arada şuna ihtiyacımız yok, at. Şimdi yapacağımız iş basit. Ş- şunu alacağız. Bu arada şu anda kimsenin gelmemesi lazım. Çünkü yapacağımız iş birazcık uğraştıracak. Anahtarı da atalım. Şimdi tek kutuyla yapılabiliyor mu bilmiyorum. Şuraya geliyoruz. Buraya da gelmez herhalde. Bir ve iki. Çık üstüne. Mıknatısla buradan maymuncu alacağız. Daha bir dakika. Tek de değil. Crowbar'ı aldık. Anam çok basit oldu. Aldık. Bir dakika, bulamıyorum. Şaka mı? Abi nerede? Heh. Şimdi şuraya gidiyoruz. Burada kimsenin gelmemesi lazım. Hızlı olmam lazım yani. Şunu at. Hızlı ol. Gir. Kap. Hayır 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 hayır. Ya. Tamam, maymuncuk gitmemiş en azından. İşime gelir. Tamam, şöyle gidelim. Görünmemez lazım ama. Abi orası çok uğraştırıyor ya. Bu oyun eğlenceli de jumpscare'ları hiç korkutucu değil ya. Abi kutu yok burada. Eve de gitmek istemiyorum şu an. Ha, bıraktım, kutu duruyor. Onu aldım. Hadi bakalım tek de yapabileceğiz mi? Onu.
Hadi bakalım diyorum. üç, iki, bir. Kırıp kaçacağım bu arada, girmeyeceğim. Biri var mı? Sanırım yok. Var. İlk girmemiş. <clears throat> Ben şundan kurtulayım. Kurtuldum, devam ediyorum. Şu an nerede olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yok. Umarım şurada değildir. Ses vermiyor herhalde. Lütfen. Lütfen. Kapıyı aç. Kapa şurayı. Tamam. Şimdi şunu al. Alır mısın? Tamam. Arkadaşlar şimdi zor kısma geliyoruz. Ya yakalanarak çıkacağım ya da şöyle daldım. Ha, çok kolay oldu. Şimdi yapılacak iş çok basit arkadaşlar. Geliyorum buraya. Bunu açıyorum. Bitti. Üst kata çıkıyoruz. Oradan anahtarı alıyoruz ve işi bitiriyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Ha, şuradanmış. Şimdi burada gördüğünüz gibi çatı kırık. Buraya dalacağım. Şuraya bakalım ilk önce. Bir şey var mı? Ona göre ineceğim. Bir şey yok. İn. Tamam. Bu arada ben evin içinden gitmeyeceğim. Kapıyı kırıp şey yaparım. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey nerede? Buradaydı da. Bir saniye. Evet, buradasın. Şimdi kapıyı kır. Sonra evin içine dal. Gelemez diye umuyorum ama. Buraya da gelelim. Kaç. Neredeymiş? İyi, tam uzaktaymış. Şöyle. Şimdi evin içine dalıyorum. Kapıyı açıyorum ve bölüm iki. Hayır hayır hayır, gelme gel. Anam bug'a soktum. Adam çok adam tekmeleyerek açtı, helal olsun. Arkadaşlar şu an nereye geldim bilmiyorum. Uyandığımda buradaydım. Buranın neresi olduğunu da bilmiyorum. Bir dakika. Şu an onun anılarında mıyız acaba? Aa, orada. Neden geçemiyorum? Arabaya biniyor. Gidiyor. Peki sonra?
Kaza geçiriyor. Peki ondan sonra? Sonra da bir şey olmuyor yani. Oturup ağlıyor da. Ha, karısını galiba bunda kaybediyor. Yani bu yüzden böyle davranıyor. Atla. Bunu da öğrenmiş olduk. Neyse, iyiymiş. Tamam, güzel bir yerde başlattı. Şundan kurtulursam. Ya abi nasıl fark ediyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Gitsin o. Bu arada şu an yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani sadece kapıyı açmamız gerekiyor. Şunu bir elimden bırakayım. Kaza maza bir şey yok. Sakin. Nereden gelecek? Gelme! Gelme! Gelme gelme gelme. Abi adam çok cool yürüyor yalnız ha. Bir dakika. On şöyle bir uzaklaşmasını bekleyelim. Abi bir bitiremedik ha, çok yoruldum. Şöyle bitireyim bu. Aç hadi. Gir. Oh be, sonunda. Tamam, hallettik arkadaşlar. Ee, o zaman arkadaşlar çok uzun bir video oldu. Ee, bunu da üçüncü bölüme bırakalım devamını. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.